Merdiven altı üreticiler peyniri hijyenik olmayan koşullarda üretiyorlar. İşte bu nedenle de peynirin içinde bakteri üreme olasılığı artıyor. Bunu da engellemek için içerisine koruyucu maddeler katıyorlar ve insanların sağlığıyla oynuyorlar.
Koruyucu tuz kullanmalısının yegane sebeplerinden biri ürünün raf ömrünü uzatmak. Raf ömrünü neden uzatmak isterler? Çünkü bakteriyel bulaşma vardır peynirde. Mikrobiyal bulaşma olan peynirde daha raf ömrünü doldurmadan erkenden bozulma riski var. Dolayısıyla bu açığı işte bu koruyucu tuzlarla kapatarak ürünün raf ömrünü uzatmaya yönelmelerinden kaynaklanıyor aslında.
Gıda sahtekarlarının başvurduğu ikinci yöntemse yine yasak olmasına rağmen peynirin içine aromalar katmak.
Keçi peynirinin fiyatı inek peynirine göre biraz daha pahalı. İşte maliyeti düşürmek ama çok para kazanmak isteyen gıda sahtekarları bunun da yolunu bulmuş durumda. Keçi peynirinin içerisine keçi sütü tadı veren aromalar katıyorlar.
Keçi sütü, koyun sütünü tadını alabilmek için peynirlere yasal anlamda zaten uygun olmayan aromalar ilave edilebiliyor.
Merdiven altı üreticiler peynir üretimi sırasında sütün yağını alarak besin değerini de azaltıyorlar.
Tereyağını da kullanmak için çekilen yağ yerine sütün içerisine bu sefer bitkisel yağ konuluyor. Bir tağşiş sebebidir. Dolayısıyla verdiğiniz ücretin karşılığında daha düşük seviyede katma değeri olan bir ürünü satın almış oluyorsunuz. Süt yağının beslenme değerinden faydalanamamış oluyorsunuz.
Şu an yani her şeyin içinde hile var. Onlar da vicdan olsaydı zaten böyle bir şey yapmazlardı. Diyebileceğim aslında çok şey var da kelimelere sığmıyor.
Uzmanlara göre müşterinin öncelikle açık ürünleri tercih etmemesi, ardından da kapalı ürünlerde etiketini mutlaka okuması gerekiyor.
Göstermek istediğim şu yuvarlak içerisindeki işletme onay numarası bütün peynirli, paketli peynirler üzerinde olmasını beklediğimiz ürünler. Eğer bu işletme onay numarası yoksa yasal bir ürün değildir, merdiven altı bir üretimdir. Açıkta peynirleri önermiyoruz. Tamamen paketli ürünlerin tüketicilerimize almasını öneriyoruz.